Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Şimdi firmanızın genel hizmetlerini konuşmadan sizi değerli izleyicilerimize eğitim hayatınızı tanıtalım.
Ee, ismim Pelin Yüksel. Ee, Selçuk Üniversitesi Çevre Mühendisliği mezunuyum.
Hı hı.
Ee, okuldan mezun olduktan sonra kurumsal e, bir şirkette, Teknokem Kimya A Ş şirketinde yaklaşık beş sene e, bölge sorumlusuydum. Ardından e, iş hacmimizi büyüttüm e, ve e, burada kendi markamı oluşturdum.
Ne zaman kurdunuz kendi markanızı?
Ekim iki bin yirmi iki yılında e, Prochem Kimya'yı kurdum.
yirmi iki yılında. Nasıl gidiyor çalışmalar?
E, güzel gidiyor, keyifli.
Hı hı.
E, kendi işimizi yapmak, sevdiğim işi yapmak e, gayet güzel, keyifli.
Hı hı. Güzel, başarılı sonuçlar da aldınız. İyi dönüşler, iyi gidiyor her şey.
Evet, evet.
Peki, Allah kolaylık versin. Daha nice nice uzun yıllarınız olsun markanızın diyelim. Şimdi siz kime hitap ediyorsunuz?
Biz endüstriye hitap ediyoruz. E, bizim genelde çalıştığımız müşteri portföyü e, sanayi ve endüstriyel e, sistemler.
Hı hı. Mesela kimler bunlar?
Bunlar kimler? Ee, demir çelik sektörü, alüminyum sektörü, gıda sektörü, e, atık su arıtımda işte maden sektörü, jeotermal e, santraller ve benzeri sen, e, evet, aynen öyle.
Hı hı. Evet, evet. Ve benzeri diyebiliriz. Yelpaze geniş. Tamam. Şimdi ürün nedir? Bize ürünü bir anlatın öncelikle.
Ürünlerimiz e, nedir? Biz e, su kimyasalları e, konusunda hizmet veren bir firmayız.
Hı hı.
E, üç ana başlıkta faaliyetlerimiz var.
Evet.
Bunlar ön su arıtma sistemi, e, su şartlandırma ve atık su arıtımı bazında hizmet veriyoruz.
Güzel. Konuklara siz mi ulaşıyorsunuz? O hikayeyi bir anlatalım. Nasıl başlıyor çalışma?
E, biz müşterilerimizi e, ziyaret ederek başlıyoruz.
Hı hı. Firmalara gidiyorsunuz.
Evet, firmalara gidiyoruz, kendimizi tanıtıyoruz, markamızı tanıtıyoruz. E, sistemlerden su numunesi alıp analizlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Ardından e, su analizinden sonra e, projeksiyona sokuyoruz analizleri.
Evet.
Ona uygun kimyasal şartlandırma programı oluşturarak müşterilerimize teklifler veriyoruz.
Bu yani firmaların e, tesislerin içerisindeki suların geçtiği noktalarla ilgili bir şey değil mi yani? Ne işe yarıyor mesela, firmalara katkısı ne oluyor bu işin?
Aynen öyle. E, firmalara katkısı şöyle, sistemlerdeki e, kireç, korozyon, bakteriyolojik oluşumları engellemeye yönelik hizmet veriyoruz.
Hı.
E, bunu da kimyasal e, yoluyla mühendisliğimizi birleştirerek yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
İşimiz aslında su terbiyecisi diyebiliriz.
Diyebiliriz aslında.
Evet, su mühendisliği yapıyoruz. Çünkü e, sadece e, kimyasal ile yapılabilecek, e, başarılı olabilecek bir e, sektör değil.
Evet. Hı hı.
E, sistem bir yerde tıkanıyor. E, biz işimizi daha çok mühendislikte yapıyoruz.
Peki bu yaptığınız sistem anladığım kadarıyla firmaların ekonomik olarak keselerine de bir destek oluyor. Herhalde tesisin ömrünü mü uzatıyor bu çalışma aslında?
Evet, tesisin, makine, ekipmanların ömrünü uzatarak e, hem iş gücünden hem e, performanslarından, makine performanslarından fayda sağlıyor müşterilerimiz.
Siz yıllık bir anlaşma mı yapıyorsunuz?
Yıllık anlaşma yaptığımız da oluyor. E, anlaşma e, şekilleri e, değişkenlik gösteriyor, evet.
Değişebiliyor mu yani aslında? Yani arz talebe göre mi ilerliyor aslında biraz çalışma?
Aynen öyle. Hı hı.
Hizmet ağınız nereye kadar uzuyor?
E, hizmet ağımız Konya içinde, e, Konya, Seydişehir, Beyşehir, Aksaray, Antalya e, bölgelerine hizmet veriyoruz.
Planlarda neler var? Şimdi genç girişimci de birisiniz.
Hı hı.
Biraz aktif, enerjiniz yüksek. Bu güzel enerjiyi ne yapacağız?
E, hedefimiz yurt dışı satış yapmak. E, mevcut altyapımızla müşteri portföyümüzü e, genişletmek, yurt dışına satış yapmak, ileriki süreçlerde de kimyasal üretimi e, yapmak konusunda hedeflerimiz var.
Evet. Siz kendiniz, kendi bünyenizde herhalde bu işi iyi bir yere taşıyacaksınız.
İnşallah öyle umut ediyorum.
Gözüken öyle. Peki yaptığınız bu işe siz nasıl bir garanti veriyorsunuz? Sürekli firmaları ziyaret ederek mi süreç devam ediyor? Nasıl oluyor?
Ee, süreç şöyle ilerliyor. Ee, müşterilerimizi e, sürekli olarak e, kontrol ediyoruz. Sorun ortaya çıkmadan tedbirimizi alarak e, müşterilerimizin herhangi bir zarara karşı koruma altına alıyoruz.
Hı hı. Güzel. Bu ürün sıvı mı, katı mıdır? Ee, nasıl mesela bir ayda ne kadar gidebiliyor bir firmada kullanım olarak?
Ee, iş hacmine göre, su hacmine göre değişiyor. Ee, sıvı ürünlerimiz de var. Toz olarak e, sattığımız ürünler de var. E, genel anlamda sıvı ürün diyebiliriz.
Sıvı ürün diyebiliriz.
Hı hı.
Peki. Şimdi e, aşağıda teknik olarak analiz için bütün donanımınız var mı sizin burada? Bütün işlemi siz mi burada sürdürüyorsunuz?
Evet, e, bütün işlemleri burada e, ofisimizde yapıyoruz.
Analizlerimizi falan.
Cihazlarımız mevcut.
Hı hı.
Burada analizleri yapıyoruz. Müşterilerimize de elektronik ortamda mail atarak e, bilgilendiriyoruz.
Bilgilendiriyorsunuz.
Evet.
Peki, güzel. Şimdi sizi tercih eden birçok firma var.
Hı hı.
E, hizmetiniz de katlanarak devam ediyor. Herkese bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ee, bizleri tercih eden müşterilerimize e, çok teşekkür ederiz. E, yeni kurulmuş bir firmayız. E, Fakat e, ilerleyen süreçlerde e, daha iyi e, hizmet verebileceğimiz ve e, pazar ağımızı e, genişletebileceğimiz e, bir oluşum içinde olmayı hedefliyoruz ve çok istiyoruz.
Evet, evet. Evet, peki.
Çok teşekkür ederiz.
Tabii şimdi biz de buradan tüm iş insanlarına, özellikle fabrika bazındaki noktalara sizinle tanışmaya davet ediyoruz. Sosyal medyalarınızdan, telefon numaralarınızdan size ulaşsınlar yeterli diyelim. İlerleyen zamanda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Markanız hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Uzun soluklu, güzel, sağlam adımlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.